8 Mart Çanakkale gezisine gittik. Fatih Mehmet Başkanımızın vesilesiyle. Buradan Konya Mevlani'ye gezdik. Bursa, Osman Gazi, Orhan Gazi gezdik. Ulu Camisi'ni gezdik. Orada otelde kaldık. Hem de yani 5 yıldızlı, 10 yıldızlı diyebilirim en lüks otelde yemeğimizi yiyerek, orada rahat ederek oradan Çanakkale'ye geçtik. Çanakkale'de de aynısı. En lüks otelde yattık, yemeklerimizi yedik, yollarda bize mola vererek Çanakkale'nin her tarafını bizi adım adım gezdirdiler. Yani çok da memnunuk. Allah razı olsun. Ben gelince dedim ki ne? Biz Ümre'ye gittik geldik dedim. Ne zaman gittik? Hayırlı olsun dediler. Biz daha akşam geldik. Ümremiz bizim Çanakkale dedim, şehitlik. Oraya vardığımız zaman bir insanlarda bir duygu oluyor. Bize de bir duygu vardı. Her şehidin başında orada türbelerin çok duygulandık. Oraları gezdik geldik. Bize buradan gönderen başkanımıza da çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun.
8 Kasım'da belediye başkanımızın tertip etmiş olduğu Çanakkale gezisine iştirak ettik. Çok çok memnun olduk. Kendisine teşekkür ediyorum. Omuzumuz aşağı düşüktü şehitlerimizin den dolayı biz bir baba olarak. Ama o şehitliği gezince omuzlarımız yukarı yukarı kalktı. Sağ olsun belediye başkanımız, teşekkür ediyorum. Bunların devamını istiyoruz bu şekilde. Yine de bugün de buraya getirdiler. Tekrar şehitlerimizi andık, hatimler ettik, dualar ettik. İşte burası neresi bilmiyorum da sosyal tesislerinde de bir çay verdiler. Sağ olsun da teşekkür ediyoruz. Yapacağımız bir şey yok. Kendine bol bol teşekkür, dua. Allah'ım daim eylesin, gaim eylesin makamında derim.
Çok mutlu olduk böyle bir geziden dolayı. Ben de bir şehit eşiyim ve oradaki şehitlerimizi, ecdadımızı ziyaret etmek çok güzel bir duyguydu. Hissettim ki çünkü eşim de onlarla birlikte zaten aynı mertebedeler ve aynı yerlerdeler. Bir nevi eşimin dostlarını, yoldaşlarını da ziyaret etmiş bulunduk ve diğer şehitlerimizi de. Çok teşekkür ediyoruz Büyükşehir Belediye'mize. Yani böyle bir ziyaret ne zaman nasip olurdu bilinmez. Ama hani daha önce gitseydim eşimden önce belki bu şekilde yoğun duygular yaşamazdım ama şu an eşim de onlarla birlikteyken benim için daha farklı bir şey oldu. Sanki eşimi de yani onu da hissettim orada. Çok farklı bir duyguydu. Çok teşekkür ederiz bize bu duyguları yaşattıkları için Büyükşehir Belediye'mize.
Ya işte biz yani memnunuz. Allah razı olsun belediye başkanımızdan. Gezdik, tozduk. Yani bir kat daha yükseldik yani oraya varınca hani sandım benim çocuğum orada şehitlerin içinde. Bu kadar ki memnun oldum yani.
Ailelerimizle burada sohbet etme imkanımız da oldu. Bu geziden dolayı anılarını paylaştılar bizimle, duygularını paylaştılar. Bu ortam, bu motivasyon, moral günümüz güzel şeylere vesile oldu aslında. Güzel dostluklara, arkadaşlıklara da vesile oldu. Her zaman biz onların yanındayız. Onlar da bize her zaman destekçi, Allah razı olsun. Dualarıyla, sevgileriyle her zaman bizim yanımızda onlar da. Ben de onlara çok teşekkür ediyorum buraya geldikleri için, bizimle beraber oldukları için.
Bir şey daha söylemek istiyorum ben. Bu sadece şu an görünen yüzü yani. Evet. Hani göründüğü gibi arkasında da bizi Büyükşehir Belediye'mize sosyal politikalardan arayıp bizzat hani hal hatır sormak için bile arayanlar var yani. Bizden gerçekten çok ilgileniyorlar. Yaramız var ama bu yarayı saranlar da var. Çok teşekkür ediyorum. Ben gerçekten çok memnunum.